Göktaş bir daha sesini yükseltme, tamam mı?
Takımdaki iki tane yük belli kanka.
Bir
Takımdaki iki
Kanka amına koyarım ha.
daha sesini yükseltme.
tane yük belli.
Özür dilerim.
<laughs> Ne kanka?
Göktaş sesini yükseltecekse ben oynam.
Takımdaki iki tane yük belli kanka.
Oğlum bir sussana kardeş sen de.
Ne diyorsun oğlum? Sus da anlaşılsın şu adam ya. <laughs>
Yıldırım SSC aldım. <laughs> Git bakayım.
Kanka takımdaki ne belli?
Hayır kanka. Tekrar A, tekrar A. Again, again, again. Bak sayede iyi girdik de sonra adamlar sikti belamızı.
Giriyor.
Kanka Göktaş'ın şöyle bir sıkıntısı var. Ölen takım arkadaşına gülüyor amına koyayım.
Ya.
<laughs>
<laughs>
Anladın mı?
Oğlum bak şu saygı konusuna biraz daha dikkat etmeni istiyorum Göktaş.
Yani
Yıldırım.
egoist amına koyayım.
Yıldırım. Yıldırım.
Kanka tamam
Yıldırım.
Ha.
IGL'sin de bu kadar IGL olmasın.
Ben dur.
Sikin.
Özür dilerim.
Bırak.
Plakayı da yazmış hasarda.
Kanka ben konuşayım mı vurayım mı?
Yarın.
Sen hangisini istiyorsun? Onu söyle ben onu yapayım. Ne yapalım şimdi?
Kanka adam IGL de.
Önerisi olan var mı? Oğlum öyle bir flash yok amına koyayım ya.
Orospu çocuğu.
Hiçim abi.
AP.
Ah! Oh, çok,
Senin sikeyim. <laughs>
<laughs> çok yalan lan gitti.
AWP vardı amına koydum salağa. Şaşıracağın AWP var.
<laughs>
Tabii tabii öyle. Bilgisayarı bıraktı ha direkt koştu salona koştu.
<laughs> Salona koştu. Annesine babasına haber ver.
Tamam ya uzatma sikeyim ben senin amına koyarım ha.
Ey,